O gece darbe var dediğinde eşim dedi ki çarşıya gideceğim dedi. Ben de gideceğim dedi. Anonslar yapıldı. Ben hayır gitmeyeceksin dedim. Gideceğim dedi. Ölmek var, dönmek yok dedi. Evde öleceksem dedi, meydanda öleyim dedi. Hayır dedim. Kesinlikle gitmeyeceksin dedim. Beni dinlemedi. Aşağıya indi. Saat çok geçti. Pijamalarımın arkasına indim. Bir baktım ki herkes gidiyor. Herkes. Çoluk, çocuk, herkes elinde bayrakla. Ben de düştüm. Kızımı aradım, dedim ki benim anahtarım var. Kardeşin sana emanet. Dönersem kapıyı ben açarım. Dönemezsem kardeşin sana emanet. Şehit olarak ölürüm dedim. Ölürüm bu vatan için ölürüm. Evime geri döndüm. Niye döndüm? Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın milletlerim, milletimizin, başbakanımızın, halkımızın yüzünden evime geri döndüm. Çocuklarıma kavuştum. Allah kimseyi bir daha bize böyle düşman etmesin. Vatanımızdan nöbet tutmaya devam diyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.